Merhaba arkadaşlar, fark ettiniz mi bilmiyorum. Kornaya bastığınızda biraz ses değişik geliyor. Oradan ben direkt dışarıda bir hoparlörden ses verdiğini fark ettim. Yani klasik araçlarda bulunan elektrikli kornalardan değil, doğrudan bir hoparlör var. Bu işte zaten şaka modları falan var. Eğer programı kurcaladıysanız bazı değişik sesler çıkartabiliyorsunuz oradan veya kamera modundayken aracın etrafındakilerle de konuşabiliyorsunuz. Neyse, bu speaker ama benim kendi standartlarıma göre biraz az ses çıkartıyor. Özellikle kısık sesle de olsa bir müzik dinliyorsam kornanın çalıp çaldığını anlayamıyorum. Burası da oldukça yumuşak. Basmak istediğinizde içine doğru çöküyor. Sanki çalışmıyormuş gibi hissediyorum. Yani benim pek hoşuma gitmedi kornanın çalışma şekli. Çünkü ben kabin içinden duyamıyorum. Camı indirdiğim zaman duyuyorum ama biraz sesinin az duyulduğu bir yere koymuşlar. O açıdan güvenli bulmadım durumunu, bilmiyorum. Müdahale etme şansımız da yok. Adam yapmış ama hoşuma gitmedi.